Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte sarı saçlarımı kestim ve yeni saçlarımı göstereceğim. Sarı saçlarımı kestim ve yeniden boyattım.
Ben de yaptım. Ben de yaptım.
Göktuğ bir dakika benim ve yeni hali. Evet, Şirin Baba saçlarına merhaba deyin. Yeşil saçlarına bay bay deyin. Bir de Göktuğ'unkini göstereyim. Evet arkadaşlar, bakar mısınız saça? Geçen sefer de bu rengi boyatmak istemiştik.
Evet.
Ama nedense o sefer olmamıştı. Akmıştı baya. Yeşil olmuştu. Yeşil sarıya geçmişti. Sarıdan beyaza geçmişti. Üç farklı. Şimdi ise mavi. Şirin baba saçlar. Şöyle bir görüntü var. Yukarıdan göstereyim. Az daha yukarıdan göstereyim. Bakın. Arkadaşlar, saçlar çok güzel olmamış ben. Beğendiyseniz beğendim. Beğen atıp yorumlara yazın. Beğenmediyseniz yorumlara yazın. Beğenmezsiniz. Boşsunuz. Şirin Baba saçları için abone olmayı, beğen atmayı ve zil butonuna basıp daha çok videonun gelmesi, yani yeni gelen videolardan hemen haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Bir zil butonunda arkadaşlar, ben bunu bulamıyorum falan deyip de yapmayın. Abone olduktan sonra yanındaki zil butonuna basıp tümünü işaretliyorsunuz.